Merhaba değerli arkadaşlar, Opel Zafira A'nın sorunlarından bahsedelim. Zafira'nın arızalarının derecelendirmeleri oldukça değişkendir. Muhtemelen bunun nedeni çok dayanıklı numunelerin olması ve çok sayıda model arızası nedeniyle bozulanların olmasıdır. Ancak gerçek şu ki bunlar genellikle küçük arızalardır ve karşılanması kolaydır. En yaygın sorunlar ön tuzak ve kontrol sistemiyle ilgilidir. Opel Zafira'daki en büyük sorun arızalı bir hidrolik direksiyon pompasıdır. Direksiyon sırasında belirgin bir destek kaybı ile bir hata tespit edilir. Ayrıca, Zafira satın almadan önce kontrol edilmesi önerilen kötü eklemler yarım milleri de vardır. Birçok Zafir'in arka çamurluklarında ve alt boynunda korozyon vardır. Pas egzoza çok hızlı saldırır. Zafir kullanıcıları fren kaliperlerinden şikayetçidir. Tuzak, tekerlek yatakları ve dengeleyicilerde yaygın bir sorundur. Ayrıca bozulabilir olanlar röleler, termostatlar, debimetreler ve fan motorudur. Ek olarak, A B S sensörünü ve yağ seviyesini hayal kırıklığına uğratabilir. bir nokta altı, bir nokta sekiz ve iki nokta sıfır benzinli motorlar için, trigger kayışı ve kasnağın düzenli değişimine dikkat edin, çünkü bunların kalitesiz ve daha fazla güvenli olması nedeniyle, değiştirme aralıkları daha da azalır. Trigger kayışını değiştirirken, trigger kayışında da sorunlara neden olabileceğinden, su pompalarını da değiştirmeniz önerilir. Yağ pompasından geçen anahtarın vidası da kırılmaya meyillidir, kayışı sıkı ve düşmeye meyilli bırakır. Dizel motorlar, zinciri çalıştırdıkları için bu konuda daha az sorunludur. Az sayıda bir virgül altı ve bir virgül sekiz benzinli motorda yağ pompasında sorunlar yaşanmaktadır. Arıza durumunda motor yeterli yağlamadan mahrum kalmakta ve motor arızası meydana gelmektedir. İlk iki nokta iki benzinli motorlarda zincirin zayıf yağlanmasıyla ilgili sorunlar vardı. Mart iki bin ikide motorları güncellediler ve yağlama sistemi elemanlarını değiştirdiler. Olası bir sorun, yağ değişim aralığının uzaması nedeniyle kirli yağın sonucudur. Su pompasının arızalanması yaklaşık doksan bin kilometrede bir, tıkalı bir pompa dişli kayışının kopmasına ve motorda ciddi hasarlara yol açabilir. iki virgül iki ateşleme kontrol ünitesi aşırı ısınmaya meyillidir. D T I motor enjeksiyon sorunları. Yaygın enjeksiyon sistemi arızaları, semptomları başlangıç sorunları, artan yakıt tüketimi, artan yağ seviyesidir. M A F sensörlerinin, hava akışı ölçer, kronik arızası iki bin üç yılı başlarında üretilen tüm dizel versiyonlarında görülmektedir. Sorun, dengesiz çalışma ve motor gücünde kayıp olarak tanımlanmaktadır. iki bin iki modelden eski Opel Zafira iki nokta sıfır D T I'larda çok sayıda yüksek basınç pompası arızası yaşandı. Turboşarjda sık karşılaşılan arızalar iki nokta iki D T I dizel motorlar. Sorun iki nokta sıfır D T I motorlarda da meydana gelir, ancak daha az sıklıkla.
Turboşarj arızası durumunda intercooler'a da dikkat edin. Opel Zafira iki nokta sıfır D T I. Motorun arızalanması, nozuldaki teflon silgiler ve taşma hortumları, her yüz elli bin kilometrede bir değiştirilir, nedeniyle meydana gelebilir, bu çoğunlukla düşük yakıt veya yüksek kükürt içeriğinden kaynaklanır. Yağ tüketimi. iki bin ikiden eski araçlar. iki nokta sıfır D ve D T I motorları çok fazla yağ tüketir, bin kilometrede bir litreden fazla. Yağlama eksikliğinden sonra çok sayıda motor arızası durumu yaşanır. Tüketim yakından izlenmelidir. Dizel motor şehir içi sürüşlerde sıklıkla kullanılıyorsa düzenli temizliğe ihtiyaç duyar. E G R velfi, arıza sık sık egzoz dumanı ve motorun arızalanmasıyla kendini gösterir. Tavsiye temizliktir. E G R velfi ve emme manifoldları her elli bin kilometrede bir. Hava akış ölçer. Bir akış ölçer arızası, iki bin üç yılı başlarında tüm dizel modellerde önemli güç kaybına neden olur. Değiştirme gereklidir. Yönetim. Hortum veya güç pompası sızıntıları elli kilometre uzaklıkta yaygın bir olaydır ve bunu direksiyon desteğinin kaybı izler. Sis farları. iki bin üçe kadar ve yeniden şekillendirmeden önce, su sızması ve sis yoğunlaşması. Far nemlenmesi genellikle yeniden şekillendirme öncesindeki araçlarda görülür. İç kısımda yağ buharları sıklıkla hissedilir. Sorun, yakıt filtresindeki kontanın iyi oturmamasından kaynaklanır. Bu sorunu çözmek için yeni bir konta takmanız ve sorunu ortadan kaldırmanız gerekir. Ön panel ekran sorunlarıyla karşılaşan ilk Opel Zafira'lar. Yeniden programlama genellikle sorunu çözer. Elektrikli yakıt pompası, marş motoru ve alternatörün sık karşılaşılan arızaları. Soğutma fanı veya röle arızaları pahalı olabilir çünkü motorun aşırı ısınması, en azından bir kez silindir kapağı kontasının patlaması, genellikle büyük motor arızalarına yol açar. iki bin bir yılına gelindiğinde H yedi far ampulünün ömrü çok kısalmıştı, geri çağırmayla iyileştirmeler yapıldı. İlk Zafira'da ön kol dayanağının ayarlanan pozisyonda kalmaması sorunu yaşandı. Frenler arka frenler kilitlenebilir. Bunları kontrol etmenin en iyi yolu, aracın arkasını bir vinçle kaldırmak ve ardından tekerlekleri elle döndürmeye çalışmaktır. Herhangi bir direnç, tekerleğin kilitlendiği anlamına gelir. Dahili dört fren diskine sahip Zafira'larda arka frenlerde sıklıkla sesler duyulabilir, bu sesler genellikle fren pensesinin temizlenmesi veya onarılmasıyla giderilir. A B S sensörlerinde sorun olabilir. Opel Zafira, uygun fiyatlı geniş bir aile sedanıdır. Başlıca avantajı, ucuz stepnenin yüksek bulunabilirliğidir. Opel Zafira, bagaj tabanında gizlenmiş bir Flek yedi sistemi ve iki ek koltuk ile donatılmıştır. Aile arabasını her gün kullanan ancak ara sıra gaza basıp biraz daha hızlı sürmeyi sevenler için Opel, sürüşü eğlenceli bir O P C versiyonu hazırladı. Eğer birinin gerçekten de yedi kişilik bir otobüsten, ihtiyaçlara göre eşya taşımak için küçük bir minibüse dönüşebilen son derece pratik bir arabaya ihtiyacı varsa, Opel Zafira mükemmel bir seçim.